Kariyerim ya.
Söyle bakayım lan, şarkı söyle.
Peçete bulalım, burnum akıyor ya.
Şarkı söyle şarkı.
Ses de ses kesiyor. Burnum aktığı için kalaklar dolu. Peçete yok mu buralarda ya? Getir elbiseni.
Söyle.
Bir şey ver böyle şuna fıkırsam. <laughs>
Sabri şarkı söyle.
Hadi söyleyeyim size bir şarkı. O buradan çalsın, ben de söyleyeyim.
Hadi oğlum seni bekleyeceğiz ya.
Müzik giriyor, bir dakika. Allah'ım.
Ayakkabıları kaça aldın lan?
Bilmiyorum.
Çocuk şarkıya girdi kaykılıyor.
Telefon düşüyor.
Bir dakika lan.
Hadi be.
Sabri şarkı söylemeyeceğim mi ya? Bak bravo videoyu kimler izleyecek? YouTube'a atacağım onu.
Bizim uzun eşek yok YouTube'da amına koyayım.
Onu da atacağım, buradakini atacağım YouTube'a. Eve bilgisayar geliyor ya bak.
Bizim yok. Nerede o amına koyayım? Arıyorum arıyorum bulamadım ben onu.
Tulum'unki mi?
Ha.
O duruyor lan orada. Tulum'un pantolonu ya çıkıyor.
Çıkmıyor.
Çıkıyor lan, ben geçerim ya. Sabri söylemeyeceğim mi?
Müzik giriyor, beraber söyleyeyim. Aldanma. Bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Müzik kastı. Bir dakika. Aldanma çocuksun asıl yüzüne. Mutlaka terk edip gidecek bir gün. Kanma sever gibi göründüğüne. Seni sevmiyorum diyecek bir gün. Aldanma çocuksun masum yüzüne. Mutlaka terk edip gidecek bir gün. Kanma sever gibi göründüğüne. Seni sevmiyorum diyecek bir gün. Sevmek çok güzel şey, aldanmak acı. Ruhunu saracak bir büyük sancı. O durmayan yolcu, sen garip hancı. Hesabı vermeden gidecek bir gün. Hesabı vermeden gidecek bir gün.
Oğlum çocuk. Müziği alıyor.
Videoya koy, şeye koyalım. Abi okta kontribümden Hasan Zaten bin bazı kasalarını abi.
Seco oldum bu kaynar ki.
<laughs> Say say küfür say.
Koy onu lan internete. Tutar amına belki alırlar bunu da.
Uğruna yılları harcayacaksın. Aşkını ömrünü bir tutacaksın.
Oğlum öyle dandik bir video çekip şey yapalım.
Ne yazık sonunda
YouTube'a gönder belki beyaza çıkarız.
Ne abi gönder işte bunu amına.
ağlayacaksın. Gururu yerlere atacak. Uğruna yılları harcayacaksın. Aşkını ömrünü bir tutacak. 42 dakika damara girdi amına koydum. Mesaj geldi mi lan?
Ya.
Oğlum oyun oynama kasacak Seco.
Abi ne onu?
Ha ne izliyorsun? Ha Matoş gibi. Onu izliyorum. Gururunu yerlere atacak bir gün.
Yüzünü göster lan.
Şarkıyı bulayım bir dakika. Duman oldum. Duman.
Çok tanınıyor lan. Sercan abi. Bu Sercan de biraz. Sabri. <laughs> Bakın titriyor lan bu çocuklar. Eks verin buna bir tane.